Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pratik yoldan nasıl lahana ve havuç turşusu yaparız onun tarifini kısaca şöyle vermek istiyorum. Ben burada dört beş adet havuç kullandım. Siz dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ve lahanamızda iç kısmını kullandım. Böyle bir litrelik suyumuza iki yemek kaşığı tuzumuzu ekledik. Güzelce karıştırdık. Lahanamızı ve havucumuzu güzelce doğradık. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Tuzumuzu ekledikten sonra İçerisini güzelce karıştırıyoruz ve bu suyumuz hazır şu anda turşu suyu olarak. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı limon tuzunuzu ilave etmeyi unutmayın. Çünkü bu erimesini engelleyecektir ve daha güzel olacaktır. Hafif ekşimsi olarak da tad olarak da. Yaptığımız suyu da turşumuza ilave ediyoruz. Evet, bu ölçüde dilediğiniz kadar turşu yapabilirsiniz bu arada. Ben üç litrelik bir kavanoz kullandım. Bir çay bardağı da sirkemizi ilave ediyoruz. Daha fazla sirke katmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle gayet yeterli oluyor. Evet, suyumuzu da yine ilave ediyoruz. Ağzına kadar suyumuzu dolduruyoruz ve kapatıyoruz. Sarımsakları söylememe hiç gerek yok zaten arkadaşlar. Dilediğiniz kadar sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben en alt kısmına sarımsaklarımızı ekledim. Ve gördüğünüz gibi bir hafta sonunda turşumuz hazır. Lahana turşusu çok çabuk dönen bir turşu arkadaşlar. Ee, ve gerçekten de yemeklerin yanında en çok tercih edilen turşuların arasında görüyorsunuz. Turşumuz harika oldu. Deneyeceklere, yapacaklara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.